Şimdi çocuklar da şey yapıyor da internetle alakalı. Yani bu çocuklarla alakalı internete falan giriyorlar, bilmedikleri yere girip çıkıyorlar. Pratik bilgiler var. Değerli anneler, babalara yönelik şeyler.
Abi ben şöyle bir kısaca özet geçeyim istersen.
O kadar. Birkaç tane örnek aldım da bayanlara da şey yapabilirim.
Bolu Mimar İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destek Polis Şubesi ekipleri işbirliği yaptı. 20 lise öğrencisi ve polis ekipleri tarafından İzzet Baysal Caddesi'nde 7'den 70'e herkese sosyal medya üzerinden yapılan dolandırıcılık konularında bilgilendirme yapıldı. Polis ekiplerine destek olan öğrenciler cadde üzerinde panolara broşürler de astı.
Orada şifresini girecek, parasını çekecek. Hemen arkasından gizlice kamerayla çekiyorlar, bir şey yapıyorlar, şifresini ele geçiriyorlar. Ve birçok insan bundan dolayı mağdur. Aslında çok basit önlemler ile bunların önüne geçilebilir. Örnek veriyorum, dün benim babamın başına gelen bir olay. Telefonla gelmiş bir link, falanca internetinizden dolayı haciz işlemi uygulanacaktır. Aşağıdaki linke tıklayarak bilgilerinizi yazınız. Babam da tıklıyor oraya. Tak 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 tak, TC'yi yaz, şunu yaz. Ben görmesem adam bilgileri kim bilir nerede kullanılacak.
Eksiksiz her şey
Sonra bu bilgileri alan insanlar polis, savcı vesaire gibi sıfatları kullanarak insanları arıyorlar. İşte diyorlar ki şu örgütle münasebetiniz var, şuraya parayı götürün gibi ve inanılmaz derecede bu konuda insanlar mağdur oluyorlar daha sonrasında.
20 öğrenciyle sahaya indiklerini ifade eden Bolu Mimar İzzet Baysal Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Yusuf Akgül, çağımız dijital teknoloji çağı, internetin gelişmesi, internete erişimin artması beraberinde bir sürü de kişisel bilgilerin korunması ile ilgili problemler ortaya çıkardı. İnternet alışverişlerinde sahte siteler oluyor. Buralara giren insanlar kişisel bilgilerini ve özel bilgilerini paylaşıyor dedi.
Dijital teknoloji çağı, tabii internetin gelişmesi, internete erişimin artması, beraberinde bir sürü de kişisel bilgilerin korunması ile ilgili problemler ortaya çıkar. Görüyoruz hemen basında hemen hemen her gün. İşte ne oluyor? Dolandırıcılık vakaları oluyor, internet alışverişlerinde sahte siteler oluyor. Buralara giren insanlar kişisel bilgilerini, yani işte kimlik bilgisi olabilir, diğer özel bilgiler olabilir. Buralarda paylaşarak aslında erişmemesi gereken kişilerin eline bu bilgiler geçtiği zaman farklı amaçlarla kullanılıyor. Dolandırıcılık olaylarında kullanılıyor. Örneğin sosyal medyada gidiyor, ailesiyle ilgili bir takım resimler ya da konumlar paylaşıyor. Daha sonra bunları takip eden kötü niyetli kişiler gidiyorlar, evlerine hırsızlık yapıyorlar ya da mallarına zarar veriyorlar. Çünkü ciddi anlamda siber güvenlik suçlarında artış var son dönemlerde.
Polislerle işbirliği halinde mi yapıyorsunuz?
Polislerle işbirliği halinde yapıyoruz, polis arkadaşlarla. Çünkü onların da hazırladıkları bir takım dokümanlar var.